Günaydın. Günaydın.
Neredeydin sen dün? Mesaj atıp ortadan yok oluyorsun.
Ay başım yani eve gitmişim, öyle kafayı koydum uyumuşum ya. E, sen ne yaptın? Yakaladın mı söylediğim aralığı?
Yakaladım.
Anlat bakayım çabuk. Çatlıyorum meraktan.
Ay Rüzgar'ı öptüm Bora'nın önünde.
Ne?
E, altı dakikan kaldı diye mesaj atmışsın. Ne yapsaydım? Doğaçladım işte bir şeyler.
Hmm.
Ben şöyle bir baby kiss yapayım dedim ama adam yapıştı.
Hmm, adama bak. Dünden razıymış.
Sorma.
E Bora ne yaptı peki?
İşim var dedi gitti. Toplantımız vardı, ona da gelmedi.
Güzel. Bu kıskandığına delalet. Ama sultanım bak sakın unutma. Kıskançlığın azı yarar, çoğu zarar.
Kıskandı diyorsun yani.
E kesin. Bak ben sana daha önce de söyledim. Erkekler çocuk gibidir. Oyuncakları ellerinden alındığında delirirler. Hele hele bir de böyle tanıdığı birisi elinden alırsa hepten delirirler. Onun için bak sakın unutma. Ne hissettiklerini anlamaları için biraz yardım etmek gerekiyor. Bak bu Rüzgar işe ilk girdiğinde Bora'nın gözüne girmeyi başardı. Bu da demek oluyor ki biz...
Ay ne?
Yani doğru ata oynuyoruz. Seni de nasıl editör yaptılarsa.
Umarım dediğin gibidir.
Sanki başka şansım var. Sultanım başka ne yapabiliriz ki? Yani bak kaç yıldır adamı tavlamaya çalışıyorsun değil mi? Azıcık kadın ol. Bir kadının en önemli silahı nedir? Kıskandırmak.
Bu plan patlarsa kendini kapının önünde bulacağını biliyorsun ama. Değil mi?
Hı.
Tamam geç. Tamam. Bu kadar mı Rüzgar?
Aha bu kadar.
Tamam. Şu son ikisini kullanalım. Şu sonuncuya bir tık kontrast. Bir geri gel. Şunun rengini de bir tık açalım.
Tabii.
Bravo. Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Dün öğle yemeğinde bana anlattığın fikri düşündüm de aklıma yattı Rüzgar. Reklam veren şirketlerin entegrasyon için fotoğraflarını biz çekelim, tamam mı?
Olur.
Tabii Bora Bey, harika.
Bora.
Bora.
Bora kafi.
Haklısın Bora. O zaman ben bizimkilerin yanına gideyim. Fotoğrafların fontunu konuşalım.
Eline sağlık tekrardan.
Teşekkür ederim. Tuğçe Hanım.
Görüşürüz.
Olağanüstü yetenekli bir adam değil mi Tuğçe Hanım?
Kesinlikle. Hem magazin dışı tıklanma sayımızı da arttırdı.
Ben Rüzgar'dan pek hoşlanmadığını sanıyordum. Dün sizi şirketin önünde öyle görünce bayağı şaşırdım açıkçası.
Bak çok utandım şimdi. Ama o kadar çok ısrar etti ki ben de bir şans vereyim dedim. Ama haklısın, şirketin önünde öyle yapınca ben de şaşırdım açıkçası. Ne yapsam sence?
Şirket içinde bu tür şeylerden hoşlanmadığımı biliyorsun Tuğçe.
Neden Bora? Yani aşkın yeri mi olur? Yani kime nerede nasıl aşık olacağını bilemezsin ki. Haksız mıyım?
Bak işte bu duygularını kontrol etmekten aciz insanların yapacağı türden bir açıklama. Eğer ortağım değil de sadece bir baş editörüm olsaydım şu anda olduğum kadar hoşgörülü olmazdım.
Anladım.
Sevindim. Görüşürüz sonra.
Tamam. Odamdayım ben.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.